Teknik direktör adayları da gündeme geliyor. Mesela Nuno Espirito bu listenin ilk sırasındaki isim gibi görünüyor bu dönem itibariyle.
Çok isim var. Sende de isimler var herhalde.
Evet. Yani şimdi Portekiz deyince hani biz de oradan oraya diyoruz ama sonra başkan dediğiniz gibi işte Boğaz ismini duyduk en son.
Herkes oraya döndü.
Evet.
Yani
Viyaş Boğaç da.
niye böyle yani anlamıyorum ben.
Evet.
Ben olsam Fenerbahçe'nin yerinde bir Portekizli alacaksam eski hocası Pereira'ya giderim.
Yok ya daha ne.
Hazır, yo çok iyi antrenör bana. Hazır Josef'le Mehmet Topal da yokken takımda adam başka bir vizyonda bir takım yapar. Onları aynı anda oynatmak zorunda kaldığı için şampiyon olamadı adam.
Şimdi marka girmiş son dakika.
Şimdi evet Fenerbahçe.
Schuster'le anlaştı diye. <laughs> Schuster'e teklif yaptı diye, pardon.
Beşiktaş'ın eski hocası.
Yok canım, yazdırmıştır kendisi ya.
Teklif yaptı diye.
O kadar da değil.
Kendim yazdırmıştım. Bence de o kadar.
İyi ya.
Schuster çünkü hakikaten şey bir adamdı. Yani çok çılgın bir adamdı.
İyi ya. Schuster.
Zor bir karakterdi değil mi?
Abi olmaz abi.
Çılgın bir adamdı, çılgın. Yani çılgını yumuşatarak söylüyorum.
Olur mu abi ya?
<laughs> TRT ekranlarında daha fazla <laughs> çok çılgın bir teknik adamdı sanmıyorum olacağını.
Ne Schuster'i?
Çok da sert konuşmayalım. Gelir midir yarın?
Yok abi, abi öyle bir şey varsa Rıdvan Dilmen'in derhal kulübe, yani kulüpte görev almayı kabul etmesi lazım yani.
Belli olmaz. Marka girmiş o habere.
Tabii bu tür şeyleri artık olmaz. Ne Schuster'i ya? Fenerbahçe Schuster'i. Şaşırıyorum ya öyle.
Ya hoca aslında transferde de birçok madde var. Hoca geldikten sonra bunu konuşmak lazım değil mi?
Yani tabii hoca geldikten sonra ya bir de ben Fenerbahçe'de birkaç izin verirseniz futbolcularla ilgili bir şey
Tabii.
Tabii.
söyleyeyim. Savunmayı değiştiriyor Fenerbahçe. Yani savunmaya başkanın da verdiği sinyaller, hani kimle yapıyor? Büyük ihtimalle Emre Belözoğlu'nun verdiği rapor doğrultusunda herhalde düşünceleriyle yapıyor. Forvet'e iki kişi işte alınacak deniliyor. Ben olsam 5 kişi alırım Forvet'e. Yani hiç Perotti'nin futbola dönüş şansının olduğunu ben zannetmiyorum. Aldığım duyumlar da o yönde.
Döner de 2-3 maç oynar sonra yine sakatlanır.
He, aldığım
Öyle döner.
Asıl Fenerbahçeliler için bir santrfor konusu hep gündemdeydi sezon boyunca biliyorsunuz.
duyumlar da o yönde. Birkaç tane santrafor alması lazım.
Şimdi yeniden Vedat Muriç Fenerbahçe'ye dönecek mi?
Yok, Vedat yok.
Bu çok merak ediliyor.
Vedat Muriç çok zor. Fenerbahçe oraya irili ufaklı oyuncular alması lazım.
Oyuncu istiyor ama. Vedat istiyor değil mi? Vedat istiyor.
Yok istemiyor.
Ben Vedat istiyor.
Vedat Lazio'da kalmak istiyor. Fenerbahçe'nin santrfor hücuma irili ufaklı oyuncular alması lazım.
Ben Vedat istiyor diye biliyorum.
Ama bu oyuncular çok çok etkili oyuncular alması lazım. Ya çıkarsa oyuncuları değil, etkili.
İşte onun için Muriç ismi önemli mesela.
Yani şimdi biz sezon boyunca hep gelmez.
Sen niye Muriç olmaz diyorsun? Ben olur diyorum.
Ben bugün açıklamasını okudum. Lazio bana yatırım yaptı.
Hı.
Ben de onlara kendimi ispat etmek, devam etmek, orada kalmak istiyorum diyor.
Ama şimdi Lazio'da bir hoca değişikliği olacak sanırım.
Aslında benim de bildiğim,
Dzeko burada değil mi? Dzeko İstanbul'da galiba.
Dzeko hep Türkiye'de.
evet.
Hep Türkiye'ye geliyor tatile.
Sevgili Barış, benim de bildiğim kadarıyla Muriç sıcak bakıyor da Lazio pek bu konuda istekli değil gibi.
Yani ben bugünkü okumasını, kendisinin okumasını ya onlar etkileşim işlerini seviyorlar.
Eşi falan, eşi bu tarz açıklamalar, eşi biraz şey yapıyor ya.
Bugün Charlotte'un da şu saat itibariyle 2 milyon 700 bine gelmiş Trabzonspor'un Come to Trabzon şeyi yani. Bunlar bu tür etkileşimler oluyor.
Evet.
Mert Hakan'ı Atalanta çok istiyor. 2,5 milyon euroya kadar çıkmış İtalyan takımı. Ben Fenerbahçe'nin Dorukhan'la da anlaştığını
Dorukhan.
düşünüyorum.
Uzun süre hep ismi anıldı zaten bir şekilde.
Duydum. Yani evet, Dorukhan'la da anlaştığını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de tabii antrenör isimleri dediğim gibi Conceição deniliyor, Fonseca deniliyor, işte Boğaç deniliyor, Alman birkaç teknik direktör var, Rangnick deniliyor.
Rangnick mesela ismi geldi.
Ama Fenerbahçe'nin yani diri ve hoca konusunda da söylüyorum.
İyi hoca.
Yani Emre Belözoğlu'nu bırakmak çok büyük bir risk. Çünkü çok önemli şeyleri kapatıyordu. Bugün bu sefer şimdi sistemi tamamen değiştiriyorsunuz. Oyuncu portföyünüz değişiyor. Arayacağınız oyuncular değişiyor. Baktığınızda hani ben dediğim gibi ben olsam Emre Belözoğlu'ya 5 yıllık anlaşırdım ama başkanın görüşüne de saygı duymak lazım. Belki de yönetime yeni alacağı kişiler bir yenilik istemiş olabilir. Bak bu da olabilir. Ama dediğim gibi Fenerbahçe eğer bir yeri ben Sosa'nın gideceğini düşünüyorum. Başkanın Sosa'ya sıcak bakmadığını düşünüyorum.
Gustavo
Gustavo'nun da gideceğini düşünüyorum.
gidiyormuş. Gustavo da gidiyormuş bu arada, onu da söyleyeyim.
Tisserand, Lemoş, Kemal Ademi, o Cisse gitti zaten.
Korkunç ama yani tabii bu kadar alınan oyuncuların.
Thiam, ama işte ben hep ama her sene aynı şey niye oluyor?
Ama her sene aynı şey oluyor ya.
Bak şimdi yine aynı şeye geldik. Hep bunu söyledik. Ya alma 20 kişi, al 5 kişi. Al 5 kişi ya.
Yıldız'a.
Al 5 kişi.
Hep sil baştan, hep sil baştan. Tabii ekonomik anlamda da büyük problem yaşanıyor.
İnan bana kendi içinden 6 kişi bulursun ya. Muhammed var Boluspor'dan. Senin takımında 21'e girer. Kiralık verdin.
Gümüşkaya'ya diyorsun değil mi?
Evet. İsmail Yüksek var. Yanlış yaptın. Balıkesir'den aldın. Adana Demir'e verdin ama girer. O gün Galatasaray Fenerbahçe Ümit U19 maçını seyrettim. Oradan 2 tane 3 tane çocuk girer. Bir tane sağ kenar girdi oyuna ya. O fizik, o dal gibi yazık ya o çocukların.
Ben o zaman şurada önümdeki, evet.
O iki Arda günah, o çocukları niye girmez? Kaleci dal gibi oradan aşağı al onları, o çocukları girer. Sen 5 tane al, 6 tane al ama oyuncu al ya. Ya çıkarsa değil.
Mesela burada Biglia'da sona doğru yaklaşıyor Sarı Lacivertliler.
Biglia. Bak ben sana söyleyeyim sevgili Onur. Eğer alırsa Çok önemli bir transfer. Biglia çok, ben Biglia'da, Borini'de çok klas oyuncular.
Orta sahada. Evet.
Ve Biglia 13 kilometre koşuyor, 12 kilometre koşuyor o yaşta ve çok büyük bir şef sahanın içerisinde, büyük
Borini yine aynı şekilde.
Abi kaç tane şef olacak Fenerbahçe'de ya?
kaptan yani. Ama gidiyor şimdi. Sosa gidiyor büyük ihtimalle.
Mesut gibi bir adam var orada bir de.
Şey gidiyor. Yok Mesut hani başka pozisyonda.
Evet doğru, orada Mesut Özil de var.
Ama Mesut Özil, ya bence Fenerbahçe'nin Mesut Özil varsa tamam da
Şimdi ama Biglia savunmanın önünde oynayan bir oyuncu. O yüzden hani Mesut geçişi sağlayacak, doğru oyunu o kurgulayacak.
Geçişi sağlayacak diyorsun. İlk topu alacak, top taşıyacak. Yani bir nevi Emre Belözoğlu'dan kalan boşluğu dolduracak.
Yani evet. Yani orada Sosa biraz, yani ben yine Sosa yani eğer bu sistemde gider zaten bu rakamlarda.
abi Pelkas ne olacak?
Pelkas da savaşacak, İrfan da savaşacak.
Evet, Pelkas ayrılıyor mu?
Ya abi öyle o zaman orası, o zaman orta saha şişiyor şişiyor, asıl
Fenerbahçe'nin orta saha sorunu şişmi?
Bu arada
Ama oradan
yerlerde olmuyor.
Serie A'dan teklifler olduğu da Pelkas'a biliyorsun söyleniyor.
bak bir şey söyleyeyim. Ruslar da istiyor Krasnodar'da. Bak bir şey söyleyeyim. Ozan, Sosa ve nedir? Gustavo'yu Fenerbahçe gönderirse oraya Biglia'yı bir tane alır ve devam eder. Orada da bir rekabet olsun yani. 3 kişi oynamayacak diye ama Fenerbahçe'nin bir tane çok şef, ben olsam iki tane şef stoperler alırım. İki tane kenar oyuncusu sağ bek sol bek alacak herhalde. Öyle söyleniyor. Ve Fenerbahçe takımının santrafora en az, en az, en az 3-4 tane. Valencia'yı kalırsa 3, kalmazsa 4 tane oyuncu Dzeko tarzı ona yakın oyuncular, kenarda çok etkili oyuncular.
Ya o zaman Dzeko tarzı oyuncu olması lazım diyorsun. Doğru mu? Boşta herhalde o da.
Evet.
Şimdi ben burada dediğim zaman Osayi Samuel'i bu kadar abartmayın. Çocuğun üstüne de bu kadar yük de vermeyin. Bunu Altay için de söyledim. Fenerbahçe oyuncu yetiştirme bölümünü geçmiştir. Yapamadı. Olma. Şimdi bazıları tuttu, Elif Elmas tuttu gitti güzel. Tamam. Para kazandırdı. Zalai kazandıracak. Ama Fenerbahçe bazı oyuncuları bekleyecek. Ya şimdi ben Altay deyince Fenerbahçe seyircisi bana kızıyor. Bir de benim kızmalarına kızmıyorum da Uğurcan'la benden dolayı eşleştirmelerine çok kızıyorum. Alakası yok. Altay çok iyi bir kaleci olacak. İleride olacak. Ama Fenerbahçe böyle bir şey bekleme şansı yok.
Benteke'ye ne diyorsun?
Benteke olmaz. Daha hareketli, daha böyle bence bana sordun yanlış transfer.
Çok ama istiyor Fenerbahçe Benteke'yi.
Evet.
Fenerbahçe'nin daha kaliteli yapmaz.
İş yapmaz mı Türkiye'de o fiziğiyle?
Yok. Fenerbahçe'nin bir kere önce topu kaleye getirecek. Bak geçen sene de Fenerbahçe eğer Cisse'de ısrar etseydi, bak Cisse'de ısrar etseydi, o ilk geldiği gibi fizik gücünü korutsaydı ona. Ama kenardan getiremiyor topu, doğru getiremiyor topu.
Topu taşıma noktasında
Topu taşıyamıyor.
Fenerbahçe 11 kuramıyor.
eksikler vardı.
Geldi adam 3 tane maça çıktı, 9 puanı aldı, gitti hastaneye. Perotti.
İsterseniz noktayı koyalım mı
Tamam.
Yani
Fenerbahçe'ye?
Koyalım.
Fenerbahçe'de bir belirginlik yok.
Evet. Belirginlik olması için o başta konuştuğumuz bir defa hoca belli olacak.
Evet.
Ondan sonra bir yol haritası belirlenecek.
Hoca belli olacak. Şu anda hocanın sadece ekolünü öğrenebildik Sayın Başkan'dan.
Daha net şeyler konuşulabilecek.
Ama Fenerbahçe'nin ben bu konuda eğer illa Portekiz'de alacağım diyorsa ben olsam eski hocası Pereira'yı alırım.
Ona katılmıyorum.
Evet, bu arada Biglia'yı da belirtmiştik.
Ben olsam.
Tekrar hatırlatalım.
Biglia, Borini ve Efe Tatlı'ya Fenerbahçe talip ve doğru transferler onlar.
Evet, bakalım Biglia Fenerbahçe buluşması gerçekleşecek mi? Bu da merakla beklenen transfer gündeminde Sarı Lacivertliler adına bir durum.